Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta da bugün yeni şeyler yapmaya çalışacağız ve bu oyuna da başlıyoruz. Ama 6951 kupayım. Yani ben bu oyunu sevdiğim için yani o yüzden bayağı devam ettim yani. Ama videosunu şimdi çekiyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer böyle oyunların gelmesini istiyorsanız sizler için 10 like istiyorum. Sadece 10 like arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim bir sürü savaşçım var. Bakın. Bunlar da açılmadıklar. Şimdi 7000 olursam mega kutumuz var. Yani mega kutudan da çıkacağını sanmıyorum. Çünkü ben bayağıdır oynadığım için hiç ama hiç çıkmadı yani bana bir şey. Bakalım video uğruna bakalım bir şey çıkacak mı? Orada Edgar 20 rütbe. Çok iyi. Şimdi çift hesaplaşmaya ben bunu alacağım. Görevlerime de bakayım. Bu arada Brawl Pass'i de tamamladım ben. Ve bu sezon bittiğinde, yani 5. sezon bittiğinde hem yeni güncelleme gelecek. Yani 9 gün 20 saat sonra arkadaşlar. Evet, bakalım başlayalım. Yanımıza hangi karakter gelecek çok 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 merak ediyorum. Shelly geldi. Siz Brawl Stars oyuncularını biliyorsunuzdur. Abonelerimiz olarak. Eyvah. Allah'ım gelme. Ya vurma ya. Dynamike. Dynamike. Abi ne yapıyorsun? Ah be. Ben öldüm. Bakalım adam ne yapacak. Oğlum sen almak yerine orada bekliyorsun. Niye çıkmadın ya? -5 yedim. Bir de benim hesapta da şöyle bir hastalık var. 90 oldu mu hemen azalmaya hazır oluyor yani. Ben anlamıyorum yani bunu. Bakın en yüksek kupama bakın. 6982, bakın şimdi. 6946, bu kadar mı düşüş olur ya? Gerçekten yani. Ama bakalım. Yapabileceğimize inanıyorum. Ama bugün yani benim 7000 olmam gerek yani. Sonunda bir mega kutu açalım yani. Yani Brawl Pass'in daha bitmesine 20 gün varken ben Brawl Pass'i bitirdim. İyi yani.
Oğlum vurma vurma vurma. Kap. Aha. Ya. B. Ah B. Aha, her tarafı sıkıştı. Hayır, gitme gitme gitme. Ama Penny iyi savaşçı ya. Alacağına ben inanıyorum. Kaç o tarafa, kaç o tarafa. Oğlum şimdi siz yandınız. Abi gidin. Hı. Ay ay ay, sakın ölmeyelim de. Birinci olmak istiyoruz. Şu an zor duruyoruz yani. Ay. Attım valla. Hayır, hayır, sakın ölme, sakın ölme, sakın. Sakın ölme. Hadi 8, 7, 6, 5, 4. Hadi geliyorum. Hadi abi daha 3. İnmedi, inemedi. Ayva, bu sefer de ben gittim. Aha, hesaplaşma. Zaten ben gaza geldim. O yeşil bulutlara gelmemeniz gerekiyor. Ama en azından ikinci olduk yani. Ama biz savaşı değiştirelim. Ne alalım? Çift hesaplaşma oynamayacağım. Sıcak bölge oynayalım hadi. Sıcak bölgeyi de ne alalım? Sıcak bölgede Dynamike alacağım arkadaşlar. Dynamike kaç kupada çıkıyordu? 3000 yok, 3000'de Bo varmış. 2000'de çıkıyormuş. 1000'de de Brock çıkıyor. 10 kupada da bakın Nita. 60 kupada Colt, Bull. Yani bu açtıklarınız çok güzel savaşçılar yani. Ama sıfır elmasım var. Ama olsun, ben yine de arttırabilirim. Poco, Shelly, Penny. Karşı taraf. O bizde raf var. İşte bu raf varsa tamam, yok sıkıntı.
Tamam. Hemen atalım buraya da. Eyvah geldiler. Hayır. Ne yapıyorsun abi? Allah'ım. Tamam aldık. Ya abi peşimizi bırakın. Hadi bay bay. Aynen tutalım biz. Bizimkinin yanına gidelim. Eyvah önlerini açtık. Neyse biz her tarafı tutuyoruz en azından. Raf ne yapıyorsun Raf? Hayır Raf. Aha aldık. Aha aldık. Hadi. Sakın. Ya bunlar çok hızlı gidiyor. Bize yetiştiler. Gitsenize karşıya. Ha tutun. Aha tuttuk. Hadi. Hadi. Evet. Aynen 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 aynen. Ha geldim. İşte bu kadar. Budur. Kazandık. Yıldız oyuncu olamadım ama olsun. Bu arada 12 rütbe olduk. Haydi arkadaşlar. 7000 olalım. Yine sıcak bölge oynayacağım çünkü yani bu kazandırıyormuş bize. İşte bu zor olacak bizim için. Gale dede, ondan sonra Raf. En sıkıntılı olan Raf. Yani en sıkıntılı o. Yani Raf ya kutulardan çıkıyor ya da Brawl Pass alırsınız çıkıyor. Onu da elmasla alıyorsunuz. Ya hayır hayır. Attım. Bu kadar. Onları birazcık durdurabildik ama yine de yetersiz maalesef. Hayır abi gelme. Gelme gelme gelme. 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 Hayır abi. Hayır. Hayır Raf. Hayır Raf. Raf hayır. Raf hayır hayır hayır. Yapabilir miyiz? Çok zor.
Hayır. Aha, Raf öldü. Ha, kaybettik. Yok yok, biz olamayız. Çok zor zaten olmamız da. Bir tane bize çıktı mı? Devamı yok. Şimdi ne alayım bilemedim ki. Neyse, El Primo alalım. Belki El Primo öyle olabilir bir şeyler ama. Yani bakalım. Hayda. Biz daha da kötüleri çıkacak diye güçsüzleri alıyoruz. Herhalde biz en güçlüleri alacağız ki o zaman tabii çıksın. Aha. Vay be. Haydi abi haydi. Ya sen nereye geliyorsun ya? Abi beni alacak bu. Hayır hayır yapma. Hayır sakın. Şimdi sana soracağım gününü, sen kaşındın. Kendi kaşındı. Ki zaten de öldürdük. Hayır Edgar, hayır Edgar, hayır Edgar. Abicim çok canımız var ama yine ölüyoruz. Ya gelme. Ya abicim. Hadi. Hadi bay bay. Bu kadar. El Primo ile oluyormuş demek. Yani. 6967, hemen girdim yine maça. Son maç olsun. Haydi bakalım. Gir abi, gir gir gir. Başladık bile. Şunun arkasında durayım da. Edgar. Ah, ne yapıyorsunuz? Aynen. Şu an bayağı öndeyiz. Bunu da kazanabiliriz. Ölme be abi. Hayır, öl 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 öl. Öl. Tamam, öldü. Hadi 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 hadi. Hı. Haydi abicim, geldim. <laughs> Zaten biz kazandık ki. Eyvah, geliyorlar. Hadi 89. Eyvah, yetişiyor bunlar. Ne yapacağız?
Haydi abi. Haydi 96. Hayır, 98. Abi gidin, Allah aşkına gidin. Hadi abicim. Budur. Vallahi 98'den verecektik yani. Gerçekten 98'den verecektik. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzda böyle olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.